Olay saat 13 sıralarında Adana'nın merkez Seyhan ilçesi Meydan Mahallesi'nde meydana geldi. Yol kenarında oturan İsmail Adıgüzel, aralarında alacak verecek meselesi olduğu iddia edilen motosikletli Ahmet Akan'la Mehmet Emin Gül'e tabancayla ateş açtı.
Aynen. Aynen Hüseyin arkada.
Mehmet Emin Gül başından, motosikletin arkasında oturan Ahmet Akansa bacağından yaralandı.
Zaten şöyle söyleyeyim. Hüseyin sürmüş olsaydı Hüseyin yiyecekti. Bu çocuk sürdüğü için bilincini orada zaten kaybediyor. Bilinci kaybedince burada düşüyor zaten. Manevra yapamıyor motora. Bak zaten.
Devrilen motosiklet yolda sürüklenip durdu. Bu sırada Ahmet Akan da İsmail Adıgüzel'e tabancayla ateş açtı. Çıkan çatışmada Adıgüzel ve kuru yemiş dükkanından alışveriş yapan Erdal Köroğlu yaralandı. Ahmet Akansa motosiklete binerek olay yerinden kaçtı. Adana Devlet Hastanesi'ne götürülen Mehmet Emin Gül, doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamadı. Olayla ilgisi olmayan ve başından yaralanan Erdal Köroğlu ise ameliyata alındı. Bir süre sonra özel hastaneye getirilen Ahmet Akan, ayakta tedavi edildikten sonra motosiklete binerek acil servisten kaçtı. Silahlı saldırı anı ve sonrasında yaşananlar bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından görüntülendi.
Aynen. Aynen Hüseyin arkada. Zaten şöyle söyleyeyim. Hüseyin sürmüş olsaydı Hüseyin yiyecekti. Bu çocuk sürdüğü için bilincini orada zaten kaybediyor. Bilinci kaybedince burada düşüyor zaten. Manevra yapamıyor motora. Bak zaten afallıyor. Şeye, cama vuruyor kafasına. O ayağı sakat. Demek motorun altına kalıyor. Ondan şey yapıyor. Tekrardan sekmeye başlıyor.
Çatışma sırasında seken bir kurşunsa iş yerinin camından girip karşı duvardaki televizyona isabet etti. Televizyonun yanındaki sandalyede oturan iş yeri sahibi ise şans eseri yara almadan kurtuldu. Ayakta tedavi edilen İsmail Adıgüzel gözaltına alınırken saldırıda ölen Mehmet Emin Gül'le babası Ramazan Gül'ün olaydan 3 saat önce evlerine silahlı saldırı düzenlendiğini ileri sürüp polis merkezi amirliğine Adıgüzel ailesinden tehdit alıyoruz diyerek şikayetçi oldukları öğrenildi.